Şimdi nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Hafiflemiş.
Güzel. Yazdıklarınız ne kadar uyumlu bir çift olduğunuzu gösteriyor. Sadece biraz iletişim probleminiz var, hepsi bu. Çiftler sağlıklı bir evlilik yaşamak istiyorsa salt sevgi bazen yetersiz kalır. Sevgi kadar önemli olan bir şey varsa o da iletişim kanallarının her daim açık olması. Ki sizin için bu hiç de zor değil. Evet. Şimdi birbirinizin gözlerinin içine bakarak birbirinizi sevdiğinizi söylemenizi istiyorum. Evet. Hadi.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Bu sayılmaz. Ayağa kalkın. Hadi. Ömer. Ayağa kalk. Hadi. Evet. <clears throat> Elleri görebilir miyim? Şimdi birbirinizin gözlerinin içine bakarak birbirinizi sevdiğinizi söyleyin. Lütfen.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.